Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes çok ama çok iyidir. Bir önceki videomda söylediğim gibi sizlere farklı bir cüce modeli göstereceğim. Yılbaşı cücesi, şans cücesi de deniliyor. Modeli göstereceğim. Şimdi bunun için bu böyle bir halkalı bir model olacak. Bir tane halkam var. Tuvalet, yine söylediğim gibi şöyle bir tuvalet kağıdı rulom var. Bu kağıt havluların da rulosu olabilir. Buna geçecek kadar böyle bir halkam var. Boncuğum var. Şapkası için ipimi ben 40 santim kestim. Yine miktar belirtmiyorum. Bunun etrafına dolayacağız diğeri gibi. O yüzden hani kaç tane giderse. Şimdi hemen ben bunun birazını kullandım. Kalanı da bunu da kullanacağım. Şöyle göz kararı kesiyorum. Aynı ilk cücemde bu kısım ilk cücemin aynısı. Hiçbir farklılık yok burada. Bu şekilde rulomun etrafına iplerimi dolayacağım. Burada dediğim gibi bir önceki videomu izlediyseniz eğer hiçbir farklılık yok. Sonuna kadar iplerimi böyle sıkıca bağlıyorum. Ruloma geçiriyorum. Hemen bunu yapıp videoma devam edeceğim.
Gördüğünüz gibi hiç boşluk kalmayacak şekilde, yani hiç karton gözükmeyecek şekilde ipimi kartonuma sardım. Şimdi ben bu şapkasını örgü şeklinde yapacağım. O yüzden klasik, herkesin bildiği şöyle yapıyorum. Şöyle düzeltiyorum iplerimi ve klasik bir örgü yapıyorum. Şöyle iplerimi düzeltiyorum. Ve bunu yaparken bir yere de tutturabilirsiniz. Yapmaya da bilirsiniz. Ben değişik olsun şapkası diye. Hatta ben de size daha iyi gösterebilmek için kaymaması adına şöyle, hiçbir şey yok. Bir miktar, sonuna kadar değil. Yeter. Şöyle. Evet, üçlü alarak bildiğimiz saç örgüsü örüyoruz. Örmeye de bilirsiniz. Bir önceki cücemde yaptığım şapka modelini de, yani dümdüz şapka modelini de yapabilirsiniz. Ben ama bunu da böyle anlatmak istedim. Böyle yapmak istedim. Nasıl beğenirseniz. Tercih sizin. Dediğim gibi sonuna kadar değil. Biraz örüyorum. Hemen hepsini örüp, tabii ipe takarken de eğer örgü örecekseniz üçün katları olmasına dikkat edin. Çünkü üçerli üçerli alıyoruz. Boşlukta kalmaması için. Öyle yapıp böyle örebilirsiniz. Hemen ben örüp videoma devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bunu böyle ördüm. Şimdi alt kısmını yapacağız. Halkama şöyle gövde rengini, bu arada ben bu tonlarda kullanıyorum da yılbaşı diye. Siz istediğiniz renklerde, istediğiniz tonlarda yapabilirsiniz. 1.
Bu ne? Gemicilik kitabı mı? Ne alaka günün anlamı ve önemiyle?
Bu arada söylemeyi unuttum. Bu iplerimi 25 santim kestim. İki tane böyle taktıktan sonra bir tane de 50 santimlik bir ipim var. Bunun şöyle ortasından buluyorum ve böyle ortasından buraya sabitliyorum. Ortası olmasa da olur. Çünkü bu bağlama ipim olacak. Şöyle yapıyorum. Buraya geçiriyorum. 1, 2. 2 kere şöyle bu ipimi buraya geçirdim. Şimdi buraya boncuğumu geçiriyorum. Boncuğu geçirdikten sonra aşağı alıyorum. Aynı şekilde 1 ve 2.
Böyle kaba gücü kullanarak olmayacak. Evet, zaten bizim kaba gücümüz pek de kaba değil belli ki. Ya da bekleğimiz var zaten. Biraz daha farklı düşünmeliyiz. Hayal gücümüzü çalıştıralım biraz.
Şuraları sıkıyorum. Şimdi bunu her yerine dolamayacağız. Şöyle yarısı kadar geçireceğiz.
İyi fikir. Ne dersiniz? Eren'in dediği gibi yapalım mı? Evet, Eren bugün çok üretken.
Çalışmalıyız arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet gibi istikrarlı, ısrarcı olmalıyız.
Ben diyorum ki bunu daha basit düşünelim. Yani bazı mobilyalar gibi düşünün. Önce parça parça gelir, sonra monte ederiz. Değil mi? Küçük parçalara bölelim diyorum. Böylece daha kolay taşırız.
Bölerek taşımayı başardık ama yeniden birleştirmemiz gerektiğini düşünemedik.
Bu haliyle suda batarız.
Ben şöyle deniyorum.
Sanırım olmadı. Başka fikri olan? Diyorum ki kıyı hareket ettirelim.
Şöyle biraz daha şunları da geçirmem gerekiyor.
Kovanı bulsak.
Evet, kovalar yardımıyla gölden su çekebiliriz. Hadi Mehmet.
Neden hep ilk seferinde elim farklı türe gidiyor?
Böyle çok uzun sürer bu iş. En sonunda da işe yarar mı ondan da emin olamadım. Kuyuyu buraya taksak.
Küreklere başlamayalım yine. Ya altı su yoksa?
Evet, bütün günü kazarak geçirmiş oluruz. Haklısınız. Nasıl olacak o zaman? Vaz mı geçelim? Ne güzel eğleniyorduk parkta. Kendimizi zor yaptık valla.
Tabii ya.
Ne oldu?
Bu işin çözümünü sen buldun Mehmet. Tabii farkında değildik o zaman.
Nedir anlatsana.
Bu kadar yetiyor sanırım.
Gereken silindirik dallar, odunlar toplamak. Sonra bunlardan bir yol yaparak
Şöyle. Evet, şimdi şuralarına şöyle sıcak silikon sürüyoruz. Ben kamerayı açık sandım, sürdüm. Kapatmışım. Kapalıymış daha doğrusu. Silikon almaya gitmiştim. Şöyle sürdükten sonra
Böyle bir yere varamayız arkadaşlar. Kendi isteklerimize göre hediye almamız doğru olmaz. Aslan gibi düşünmeliyiz.
Bu da demek ki hayal gücümüzü biraz daha kullanmalıyız.
Evet arkadaşlar, Aslan'ın doğum günü hediyesiyle ilgili fikirleri bulalım.
Şapkamızı takıyoruz. İsterseniz şöyle şuradan açıp yapışmadığını düşünüyorsanız şöyle biraz daha yapıştırabilirsiniz ki sağlam olsun.
Aslana hediye almak için aslan gibi düşünmemiz lazım, değil mi?
Bu ne? Bir aslan heykeli mi?
Yok. Yok. Bu bir aslan robotu.
Evet.
Aslanın her işinde yardımcı olabilecek gibi düşünen bir robot.
Şapkamızı sabitledikten sonra buraya getiriyorum.
Pek güven vermedi bana.
Tek yapmamız gereken ona bir yapay zeka vermek.
Tek yapmamız gereken ev yapamayacağımız
Dediğim gibi şapkamızın boyutu ne kadar olsun istiyorsak böyle tutuyoruz ve istediğimiz bir iple, ben de şöyle
aslan olur. Aslanın bunu oluşturmak için de aslana ihtiyacımız var.
simli bir ip vardı. Ben bunu kullanmak istedim. Siz de aynı rengini de kullanabilirsiniz. Hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz.
Bulmakta zorluk. Aslanın eski eşyalarını geliştirmeyi
Şapkasını sıkıca bağlıyorum.
biraz açar mısın? Mesela aslanın bisikleti bu değil mi? Diyorum ki bunu alıp güneş enerjisiyle çalışır hale getirelim. Ya da kaçan çalar saate bir şeyler ekleyelim de zıplamaya da başlasın. Hı? Ya da işte projeksiyon aletini skuterla birleştirelim. İzlerken film izlesin ya da minik balonu halka takalım kendi kendine balon tutsun. Ne bileyim işte her şey olabilir. Anne.
Evet.
Erencim teşekkür ederim ama pek haberim yok.
İpimi böyle,
Bana sürpriz hediye aldıysanız da sonra mı yapsak bunu?
benimki ince olduğu için ben biraz çok doladım. Siz yani nasıl gözüksün istiyorsanız öyle
İyi ki doğdun aslan.
püskülü buraya bağlıyoruz. Püskülü demişim, şapkanın uçlarını yani birbirine bağlıyoruz.
Teşekkürler. Kazmak
Daha sonra şöyle de çekerek düzgün durmasını sağlıyoruz.
Diğer ayaklarının altında
Babanla sabah konuştum da Aslan. Dükkanın dışında yıkılan çınara üzüldüğünü söyledi.
Evet dedeciğim, sabahtan beri onu düşünüyorum. Kocaman ağaca yazık değil mi?
Onu iyileştirmek için çalışmalar başladı bile Aslan, şimdi sen yeni doğacak çınarlardan al. Sonuçta her koca çınar bir zamanlar minik bir fidandı. Yeni asmalık ağaçlar elde etmek için öncelikle minik fidanlar dikmek gerek.
Şöyle aralardan çıkanları da
İstiyorduk sana.
Biraz araştırma yaptık.
Siz de bana fidan mı vermeye karar verdiniz? Çok iyisiniz arkadaşlar. Sen de öyle dedeciğim.
şöyle.
Çok iyi düşünmüşsünüz.
<laughs> Şansınıza belediye bu parka bir hatıra dikim alanı hazırlıyordu zaten.
Evet.
Benden sorumlu. İstediğin bir yere kendi ağacını dikebilirsin aslanım.
Şimdi artık kesme işlemine geçiyorum. Hemen şurayı şöyle tarayacağım güzelce. Tarayıp hemen keseceğim. Şuraları da keseceğim. Püskülünü de keseceğim ve hazırlayacağım. Ben iyice taradım, kestim, düzelttim. Buraları yani her zamanki yaptığınız şeyler, her videoda olan şeyler olduğu için atladım ve böyle hazır ettim. İşte bu da böyle bir modelimiz oldu. İkisini de yapabilirsiniz. İkisinin de yapımı çok zevkli. Hem de böyle çok güzel oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Size sürekli yeni videolar atmaya çalışıyorum. Siz de bana destek olursanız çok memnun olurum. Fikirlerinizi yorumda belirtirseniz de çok mutlu olurum. Tekrardan iyi yıllar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Yoksa bir çiçekten mi geldiğini anlayabiliyoruz.